Evet arkadaşlar, bu videoyu kaç aydır video atmadığım için çekiyorum. Artık yine video çekmeye devam edeceğim. Bir de artık şu yorumlar kısmı açılırsa ne istediğinizi yorumlara yazın. O oyunlara oynamaya çalışacağız. Sonra artık yine YouTube'a geri döneceğim. İnşallah hayırlı gidecek. Bunu şimdi bu video zaten oyun videosu olmayacak. YouTube'a bir daha başlayacağım için olacak. Bir daha başlayacağım derken kaç aydır ben kanalıma gitseniz en son video, ya bundan önceki videoya bakarsanız ise bir, bir iki ay önceki videodur. Çünkü aslında birkaç hafta önceden de atacaktık da bir yere gittik köye. O yüzden atamadım. İlk şu anda boş zamanımda YouTube izliyordum. Kafama geldi. Çekeyim dedim. Sonra arkadaşlar bu artık bundan sonra yine video atmaya çalışacağım. Yine ne videoları istediğinizi söyleyebilirsiniz. Onları oynamaya çalışırız. Ya daha ne diyelim. Lütfen abone olun ve like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Kapatma tuşuna basacağım. Basacağım sandınız değil mi?